Başkan Yardımcımız Doçent Doktor Selçuk ÖZDAĞ, Uşak Milletvekillerimiz.
Merhabalar.
Selçuk ÖZDAĞ.
Selamünaleyküm. Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. Hayırlı işler.
Uşak milletvekillerimiz, Banaz Belediye Başkanımız. Başkanım buradayız. Başkanım burada.
Sizlere güveniyoruz inşallah. Dua edin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Derneğimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sizden razı olsun. Terör faaliyetleri bakanlarımızı öldürdüler. Başbakanlarımızı öldürdüler. Milletvekillerimizi, hakimlerimizi, savcılarımızı, devletimizin çok değerli aydınlarını öldürdüler. 1984'ten beri de biz 12.704 çocuğumuzu kaybettik. Askerimizi, polisimizi, korucumuzu, öğretmenimizi, imamımızı, annemizi, memurumuzu kaybettik bu topraklarda. 6.000'e yakında gazimiz var bizim. Biz sizlere devlet olarak ne yapsak azdır. Allah hepinizden razı olsun. Şehitlerimizin de şefaatine nail olalım inşallah. Allah hepimize de hayırlı ve imanlı bir ömür versin. Varmış dur. Basketbol boyu uzatacaksın herhalde sen. Tamam efendim, ben Sayın Davutoğlu'nun yardımcısıyım. Nasılsınız, iyisin inşallah.
Hoş geldiniz efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Manisa milletvekiliyim.
Onur verdiniz, gurur verdiniz efendim.
Merhaba. Allah estağfurullah, merhaba kardeşim.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Allah rızkınızı bol etsin.
İyisiniz?
Kolay gelsin ablacığım benim.
Bu güzellikler varken
Ben de bu da benim eski dostumlar. Merhabalar. Kolay gelsin, merhabalar. Çiçek mi verecektiniz? Artık Türkiye'de vesayetçiler, kirli ve şantajcı medya patronları ve onların yandaşları, kirli ve şantajcı sermayedarlar ve onların müntesipleri yazmayacaklar. Oligarşik bürokrasi de yazmayacak. Senaryoyu sadece ve sadece benim aziz milletim, halkım yazacak. Rolleri de onlar dağıtacak. Kimin iktidar, kimin muhalefet partisi olacağını onlar karar verecek. Milletimizin şu ana kadar yaptırdığımız anketlerdeki teveccühü, rol AK Parti'nindir. Yine tek başına iktidara geliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.